Selamlar dostlarım, ben Emre. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Madenin iş yapacaktık. Arkadaşlar önce dedim bir maden bulayım. Ben madeni giriş ayarlayayım dedim. Bir indim arkadaşlar. Elmaslar, altınlar, bir sürü şey buldum arkadaşlar. Bir sürü. Şimdi gidip hemen onlara bir bakalım arkadaşlar. Bu arada aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Elmasların oraya şey koydum. Işıldak neydi lan bunun adı? Meşale koyduk arkadaşlar. Kazdığımız yerde düzgün görelim diye meşale koyduk. Dur bizim sekiz tane daha meşalemiz varmış. Şunları şunu değiştirelim. sekiz tane toplamışız bile anasını satayım şimdiden. Şuraya bir tane koyalım. Demir baltamızı, kazmamızı, baltamızı neyse işte. Alalım. Biraz da iron buldum arkadaşlar. Altın ve elmasları kazabilmek için ironları pişirdim. Görüyorsunuz zaten elmasları. Bir sürü arkadaşlar yani. Çok mutluyum şu an. Onlarla şimdi biz zengin olduk resmen arkadaşlar. Resmen değil, zaten zengin olduk anasını satayım. Ya bak her yerde altın elmas dolu lan. Al burada kırık kırık var. Kaç. Oğlum burayı birisi kazmış mı gitmiş neymiş lan? Hadi bakayım. Elmasları falan gidelim. Kıralım iyice. Bu arada arkadaşlar elmaslar level veriyor yani. Onları da söyleyeyim bu arada. altı tane vermiş elmas arkadaşlar, baktım. altı tane vermiş elmas az öncekinde. Oha be. Satayım, bu ne lan? Kır elmasları kır. Redstone falan bulsak on numara olurdu la. Elmaslardan yani sıkıntı yok. Bir sürü oldu elmas. Yuh anasını. Ama karnımız bayağı acıkmış ha. Bak hele anasını satayım. Pişiyor lan. Her tarafa düşüyor. Coşuyor coşuyor.
Oha be. Bir sürü var anasını satayım. Al. Topla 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 topla. Kömür de var. Kömürleri de toplayak. Bundan sonra iron'un olduğu yerde elmas yoktur demeyin arkadaşlar. Elmas vardır anasını satayım. Elmas hepsi elmas anasını. Bir sürü elmas, bir sürü altın buldum lan. Baktım madene iniş yapayım dedim. Bir girdim içeriye. Baktım içeri elmas altın dolu anasını satayım. Ben dedim hemen bunu bir video çekek. Videoya hemen giriş yapayım dedim. Hemen üst tarafını kapattım arkadaşlar. Ay, elmas, iron, neydi lan onun adı? Gold'la yani elmas altınla adlarını karıştırıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kapattık. Ondan sonra videoya baş, başlayayım dedim. Geldim. Ben burayı daha büyütürüm lan. Kafam ağrıdı. Hı. Çıkalım arkadaşlar şuradan bir. Gece olmuş. Tak. Oha! Bir stek toplamışım. Yarım bir buçuk stek elmasım var arkadaşlar. Bir buçuk stek elmas var arkadaşlar. Yuh be. Pişin lan. Yuh anasını satayım. Oğlum ben bu kadar şey olacağını bilmiyordum lan. Elmas bloğu oluyormuş. Kömür bloğu. Bir, bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Bir tane kömür bloğu yaptık. Şunları alalım. Şunu şuraya koysak. Yine yakıyormuş, yanıyormuş, yanıyormuş. Şimdi şundan kömür bloğundan biraz daha yapalım. Yetmedi.
beş tane altınımız var. Bu kadar iron'ımız var. Elmasımız var. Oğlum daha ne istiyorsun lan Allah'tan? Belanı mı istiyorsun oğlum? Bir sürü şey çıktı anasını satayım. Bir sürü lan. otuz üç tane camımız var. Bir kapımız var. Şunları bir alayım arkadaşlar. Bir tane şuradan sandık yapalım. İki tane yapak. Bunu da yukarıya koyacağım. Elmaslarımı falan koymak için. İkisini alayım şuraya hemen. Şuraya koysam açılıyor mu? Orada açılıyor. Heh, yatakta yatalım önce bir. Açtık. Elmaslarımızı koyalım. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bayağı güzel oldu yani. Çok güzel oldu bu. Şimdi önce bir şöyle bir yemeğimizi yiyelim. Karnımızı doyuralım. Pişmiş koyun eti. İnek etimiz de var. İki tane. Bunları da yiyek. Bizim önce bir tane şey bulmamız lazım. Koyun falan bulmamız lazım yemek için. Dur la bir tane demir kılıç yapalım lan. Demir kılıç. Şuradan bir tane stick yapak da. Kılıç, demir. Tamam. Şuraya gidelim. Kılıcımızı elimize alalım. Çünkü yemek bulmamız lazım. Ananı avradım. Nereden sıkıyorsun lan sen? Niye sıkıyorsun oğlum? Allah'tan karnım aç değil ha. Bak yine görünmezlik iksiri içmiş. Şerefsiz mi ya sana? Hı? Hı? Arkadaşlar öldürmem lazım şunu. Öldürdük. Senden mi öleceksin? Bunu da öldürdük arkadaşlar. Tamamdır. İp çıktı mı? İp. Tamam çıkmış. İp çıkmış. İp çıkmış. Kurt bulacağız arkadaşlar bununla. Kurdu da domuz. Gel lan buraya. Güm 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 güm. Seni de öldürdük.
Yemeğe ihtiyacımız var arkadaşlar yani. Kusura bakmayın, öldürmemiz lazım bunları. Ya dur biraz çiftlik mi yapak ya? İlk defa burada kimse yok. Normalde burası zombi dolar. Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Sen benden kaçacağını mı düşünüyorsun? Şunları bir öldürek hemen. Tak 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 tak. Me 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 me. Bu da mö değil bak. Heh, tamamdır. Bu da gitti. White burada su varmış. İyi. Domuz. Az önce seni öldürecektim, öldüremedim lan ben. Gel oğlum buraya. İki tane çıktı. Tavuğa tek. Tek bir tane atacağım. Bam. Level on dokuz olduk arkadaşlar. Evimiz de efsane duruyor ha. Ne haber kanka? Daha bir tane daha inek. Bir tane daha. Dur. Buğday falan bulsak arkadaşlar çoğaltabiliriz ama inekleri ha. Allah. Çoğaltabiliriz inekleri anasını. Ondan sonra sınırsız yemek. Bir tane daha koyun. Koyun kardeş. Ölümün geldi. Güm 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 güm. Tek attım lan. Domuz boş ver. Tavuk. Tavuk. Kardeş ne diyeyim tavuk? Tavuk kardeş ne yapayım? yirmi level olduk. Level yirmi.
otuz beş tane altınımız oldu. Yaşasın be. otuz beş tane altın. Dur şu yumurtadan inşallah bir şey çıkar lan. Bakalım, görelim, öğrenelim yaş. Boş çıkacak değil mi? Boş çıktı zaten. <laughs> Bir tane daha inek lan. Oğlum buraya ne çok inek geliyor. Demir kılıç. Bu kılıç hakkında elmas da olacak. Altın da olacak arkadaşlar. Ha bak orada bir tane zombi. O ağzını yüzünü kırduğumunun zombisi. Şu ineği bir katledelim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Güm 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 güm. Kelimeye şehadet getirdim acaba? Sen de şehadet getir la kelimeye. Öldün. Kar var burada, çok kişi ölüyor. Koyun çok oluyor bu taraflarda arkadaşlar. Ona bir bakalım. Kimse yokmuş şu an satayım. Koyun moyun hiçbir şey yok. Hop canım gitti. Hop. Ha, şurada bir tane daha koyun var. Ne haber kanka? Senden ne haber abisi? Abisi ne haber? Çok attım. Bir tane daha inek. Oğlum bayağı şey çıkıyor lan. İnek bayağı spawn oluyor burada. İnek etimiz beş tane. Domuz eti on altı tane düştü lan. Oğlum çıktı lan. Kaç tane olmuş biftek? Burayı. Bu da biftek. dokuz tane oldu arkadaşlar. dokuz tane de koyun, koyun katletmişiz.
Şimdilik. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane tarla yapmayı düşünüyorum. Tarla yapacağız yani. Düşünmüyorum, yapacağız. Çiftlik, tarla ne olursa onu yapacağız işte. Tohum bulalım önce ama. Tohum bunlardan çıkıyor öyle bak bak. Çıktı bir tane. Aha. Neydi bunun adı lan? Böğürtlen bulduk. Güm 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 güm. Gel buraya. Güm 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 güm. Güm bu da çok bu da çok bu da. Öldürdük adamları. Bir tane daha çıktı. Üç tane tohumumuz var arkadaşlar. Gece oluyor arkadaşlar. Yarın devam edeceğiz artık. Beş tane daha. on dört tane oldu. Şunu koyalım. Şu yeniliyor mu? Yenilmiyordu. Mu da. Giriliyormuş ama canını az dolduruyor. Hemen bir yatıp kalkalım arkadaşlar. Kalkalım arkadaşlar. Üf, otuz beş tane daha şey altın. on numara oldu be. Evet arkadaşlar, masamızda bu şekilde örümcekler çıkmış. Bir tane yay yapmayı düşünüyorum. Örümceklerden. İpim bir tane var. İki tane daha lazım ip. Onun için örümcek öldürmemiz lazım arkadaşlar. Buralarda bir tane var. Nerede? Ha, şurada.
İki tane çıktı ip, aferin ona. Aferin ona. Hiç beni uğraştırmadı. Allah belanı versin, düştüm. Şurada üzüm ağaçlarının oraya doğru gideceğim arkadaşlar bir ara da. Ne zaman gideceğim onu düşünüyorum. Şimdi iki tane var. Üç tane stick'imiz var. Alalım onları. Şu ipi de alak. İpler deyip şuraya koyalım. Üç tane de ok var arkadaşlar. Ok. İskeletlerden bir şeylerden bulacağız artık. Şunu da şuraya alalım. İpleri de şöyle çekiyoruz. Yay. Oh. Okun bir tanesini sıkacağım arkadaşlar. Niye sıkayım lan? Bir koyuna kaç tane vuracağız arkadaşlar okla? Çektim. Attım tek. Sen de bir öldüreyim. Buna büyü falan da basarız arkadaşlar. Acıdım lan, acıdım, yazık yavru. Yanlışlıkla sıktım ha. İneği sıkalım bir tane deneme. Tak. Ama tek atıyoruz başka bir şey olunca. Iron'la kazma yaptık değil mi? Ama kılıç yaptık. Arkadaşlar ben hemen şuralarda bir yerlerde iron olması lazım. Hemen onu bir bulup geliyorum. Bir dakika. Ha, devam edelim hemen. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum.